Efendim nedir bu ud muhabbeti ve e, udla, ud eşliğinde söylediğiniz e, şey, eserler?
O, o bir, bir tane şey istedi. Özellikle Siirt yöresinden e, her bir araya geldiğimizde çok yoğun istek alan bir şey var. E, bir parça var.
Evet.
E, isterseniz e, onu şey
Olur.
Tabii.
yapalım, ondan sonra ben size hikayesini de anlatayım.
Peki.
Evet.
Evet, sevgili Türkan Sancak'tan udunu.
Yalnız özür dileyelim sizden. Yani çok e, ben açıkçası söyleyeyim, çok amatörüm yani sadece kendi ihtiyacımı gören bir udiyim. <laughs> Ama
Ben de biraz ne üflemeye çalışıyorum. Soruyorlar herhangi bir yerde üflediniz mi falan. Kendim için üflüyorum diyor. <laughs>
وقابل يا برخاية صلي على محمد، إي فرحة الصبايا صلي على محمد، وقابل يا برخاية صلي على محمد، خلطة رس ولحم صلي على محمد، خلطة رس ولحم صلي على محمد، وقابل يا برخاية صلي على محمد، حيران شالي صم صلي على محمد، لري زاف التكبر صلي على محمد، وقابل يا برخايا صلي على محمد، إي شهرة الصبايا صلي على محمد، خلوني في قشرتي صلي على محمد، هشتت شو لذتي صلي على محمد، دراءة كنتي صلي على محمد، على أهور سلفتي صلي على محمد. Evet, bu böyle
Evet efendim.
Maşallah.
bir, e, bu
Maşallah.
<laughs>
aslında Siirt'te bir halay müziğidir.
Evet.
Yani düğünlerde e, kadınların genellikle çaldığı ve e, şeyi de içeriği de şeye göre değişen bir müzik, e, bir e, şey ve saatler sürüyor. Yani bunu bir başladıkları zaman kadınlar, bu konuda çok böyle uzmanlaşmış, ihtisas sahibi olmuş kadınlar var.
Evet.
E, saatlerce bu ritimde e, şeye göre, o düğünün şeyine göre, içeriğine, o düğünün sahiplerine, o sahip, düğün sahiplerinin hikayelerini de işin içerisine katarak böyle belki bir iki saat sürüyor yani.
Evet. Dahil ederim.
Efendim
Allah Allah, çok güzel.
Yani mübalağasız.
Arapça değil mi?
Ar- Arapça tabii,
Evet.
Ee,
Arapça. Yani konu da çok <laughs> ilginç. Yani salli ala Muhammed boy şeyi zaten Allah Allah Resulüne salat e, getirin diyor.
evet.
Yani bu da İslam İslam'ın kültürün içerisine ne kadar sindiğinin de bir e, işareti.
Evet.
Normalde bir eğlence kültürü ama bu arada Allah Allah Resulüne salat getirin diyor.
Dini bir motif var yani, evet.
Dini bir motif, çok güçlü bir biçimde o dini motif de giriyor.
Evet.